Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, oyun oynuyorum. <laughs> Bu kadar komik bir giriş olamaz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar birlikte burovul sıtars oynuyoruz. Şaka şaka, burovul sıtars. Şimdi arkadaşlar benim bir tane zaten görevim vardı. O da Gene ile. Bir tane maç aldım. Gerisini zaten pek alamadım. Ben de siz de burada bakın bu evet, tamam bakın bununla nasıl birinci olunur size onu göstereceğim. Size arada bir bakacağım. E zaten video kötü oluyorsa siz yorumlara yazarsınız herhalde. Valla bak yazın. Tara. Bir kere arkadaşlar o göz sizde varsa Tara demek aksesuarını açmış sizi izliyordur. Şöyle bakalım. Hop. Şöyle. Vay El Primo efendi. Sen abine yamuk mu yapıyorsun lan? Sen abine yamuk mu yapıyorsun oğlum? Selamun aleyküm. Ana. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En iyisi arkadaşlar ben bir ayarlanayım geleyim. Evet arkadaşlar kayda başlattım. Okey hadi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani. Şimdi arkadaşlar çift alacağım. Herkesi bombalayacağım. Yani arkadaşlar sinirim bozuk değil. Canım da sıkılıyor. Biraz eğlenmeye ne dersiniz? üç yüz beş yüz. Eğer tabii tam siz görüyorsanız. Tam görüyorsanız arkadaşlar. Eğlenmeye ne dersiniz? Bakın. Oh, hadi gel buraya, seni bombalayayım bombalayayım. Şşt, neredesin la? Aman pek de gitmeyelim. Seni bombalayacağım, gel buraya. <laughs> Arkadaşlar bakın ya, çok güzel bir duygu. Eğer tabii karşınızda tik varsa o sizi bombalıyorsa. Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar pek görememişsiniz bence. Ben öyle anladım. Yani.
Eğer arkadaşlar sorunu çözüp de şey yapabilirsem eski videolarıma geri döneceğim. Ama tabii eğer sorunu çözemezsem ve hiçbir şey yapamazsam mecburen böyle devam edeceğiz. Whee! Lan! Bu arada arkadaşlar benim telefonumda herhalde sıkıntı var o şey için. O uygulama için. Yoksa uygulamada mı sıkıntı var onu bilmiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Ve tabii bu map'e tikle gidilmez. Eğer birinin tikle giriyor görürseniz yani bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın yani. Direkt bul varsa onun yanına gidin. Ve sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani arkadaşlar aklıma pek bir şey gelmedi. Zaten siz de pek görememişsinizdir. Evet arkadaşlar bu video kötü olduysa çok çok özür dilerim. İki tane video gelecek arkadaşlar. Birisi kötü oldu. Onu yine dağıtacağım. Sonu demeye sonunu anladınız işte. Sonu getirmeden videoyu kapatmışım. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Kapattım videoyu. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ee, ben kaydı başlatacağım diye videoyu kapatmışım. Ondan sonra zaten olacakları artık siz düşünün ne olduğunu. Son olarak arkadaşlar Kirov'la da oynayalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bundan bir tane map'im var arkadaşlar, size onu göstereceğim. Eğer bu videoyu otuz altı değil de <coughs> otuz altı like gelirse o map geri gelecek. Ay, o map ne ya? Benim kendi yaptığım map'i size göstereceğim. Ya otuz yedi ya da otuz altı like gelmesi lazım ama o map için. Veya izlenmesi çok yüksek olması lazım. Artık hangisini seçip onların ikisinden birisini yapın. Ve map siz görün. Map'i görün. Umarım arkadaşlar görüyorsunuzdur. Ve bakın bakın. dokuz yüklü versus dokuz yüklü. Tamam. Eğer arkadaşlar P U B G videosu gelmesini istiyorsanız bayağı bir uzun olacak. O yüzden yüz yüz elli like lazım yani. Yani ona şarj bile etmez arkadaşlar.
Ama böyle Clash of Clans veya Brawl Stars için hani hiç sıkıntı değil. Zaten biri yokmuş. Bakın. Görüyorsunuzdur. Ha tamam ya, tam net görüyor musunuzdur? Aha, kara çıktı da. Şimdi arkadaşlar ben ultimi doldurayım. Size eğer Crow'un ultisini bilmiyorsanız, yani bilmeyeni de ne bileyim ben. Jessie onu öldürdü. Ben de öldüm. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bugünkü videomuz bu kadardı. Like ve unutmayın. Bye bye.